Maçın hakemi Direnç Tonustoğlu ilk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Efecan. Yusuf sol kanatta. Müsait pozisyonda Fatih vardı. Efecan bıraktı Novais. Yusuf sol tarafta top istedi ona doğru. Yusuf ceza sahasına pas çıkardı. Bir vuruş üstten out. Oğuz Aydın dışarıya attı. İlk önemli fırsat. Novais'in pası. Oğuz hareketlendi. Oğuz. Hemen arkasında Braski var. Oğuz iki oyuncu geldi Karagümrük'te. Taç Alanyaspor'un. Yusuf taç atışını kullanacak. Yusuf kullandı. Bir anda top arka tarafta. Novais'te kaldı. Novais bir kafa gol! Eduardo! on sekizinci dakika. Savunmanın büyük hatası. Eduardo topu ağlara gönderiyor ve Corendon Alanyaspor bir sıfır öne geçiyor. Mücadelede on sekizinci dakika. Roten döndü. Roten pasını verdi Eserik. Eserik'ten sol kanada Levent'e. Levent yapıyor ortayı ceza sahasına. Serdar kafayı vurdu. Ertuğrul. Novais geldi. Novais yaptı ortasını. İçeriye doğru kafa vuruşu Cordova'dan. Feghouli'den sağ kanada. Nazım Sangare'nin ortası içeriye Ertuğrul. Nazım Sangare'nin ortasında Ertuğrul. Topu böyle uzaklaştırdı. Efecan. Şimdi pas Novais'e. Yusuf hareketlendi. Yusuf'a doğru. Yusuf kale sahasına çıkarttı, gol şansı. Savunmanın müdahalesi var. Efecan koştu son anda. Suraro'nun müdahalesi. İkinci gole yaklaşıyor Alanyaspor. Novais'in pası. Savunmanın arkasına Eduardo çaprazda. Kurtardı Eduardo. Şimdi pası Efecan vuruyor kalecinin üzerine. Dituro.
Mercan'ın vuruşu. Karambol devam ediyor. Kaleci kurtardı. Ertuğrul enteresan bir an. O kalabalığın içinde savunmaya çarptı Ertuğrul. Paslaşarak kullandılar. Kerem'in ortası içeriye. Güven. Güven sert gönderdi ayak içi. Raski dışarıya attı. Brian Darri. Darri içeri girdi. Darri. Ertuğrul üzerine. Ertuğrul. Anderson. Oğuz'un pası. Yusuf yapıyor ortayı ceza sahasına. Bir vuruş. Kaleci ikinci hamle gol pozisyonu. Kale sahası içi ve gol! Oğuz Aydın topu ağlara gönderiyor. seksen üçüncü dakika. İşte gol ve golün sevinci Ömer Erdoğan'a gitti. Teknik direktörüne gitti. Oğuz Aydın. seksen üçüncü dakika. Corendon Alanyaspor farkı ikiye çıkarıyor. VavaCars Fatih Karagümrük karşısında. Kerem. Anderson. Feghouli. Salih. Ceza sahası içinde Nazım Sangare yaptı ortasını. Kerem kafayla Leroy Fer uzaklaştırdı. Feghouli. Levent Mercan çalım attı. Levent Mercan yapıyor ortayı. Güven hareketlendi. Ertuğrul'un müdahalesi var. Mendes koştu. Mendes. Nazım Sangare. Nazım'ın pası. Feghouli tek top Güven'e. Güven vuruyor. Top ağlarda gol. Güven topu ağlara gönderiyor. doksan artı ikinci dakika. Güven Yalçın maç bitmedi dedi. İşte bu paslaşmalar. Ertuğrul'un uzaklaştırdığı top. doksan artı ikinci dakika. Feghouli mükemmel bir pas çıkardı. Güven topu ağlara gönderiyor. Rakip yarı alanı hareketlenirim dedi. Nikola Janvier. Eduardo'ya. Eduardo topu aldı. Levent Mercan'dan kurtardı Eduardo. Pasını verdi. Janvier vuruyor. Savunmaya çarpıyor yandan dışarıya. doksan artı üç. Oğuz. Anderson ve Direnç Tonustoğlu son düdüğü çalıyor. Alanya Oba Stadı'nda Corendon Alanyaspor tam altı hafta aradan sonra üç puanla tanışıyor tekrar.